Merhaba, bugün aşure tarifi vereceğim arkadaşlar sizlere. Burada iki bardak, iki su bardağı buğday, nohutum haşladım ve fasulyem var, onu da haşladım. Şimdi öncelikle iki su bardağı e, buğdayıma iki litre su koyacağım ve kaynamaya koyacağım, bırakacağım. Piştiğinde daha sonra nohutumu, fasulyemi koyacağım. E, çok fazla şey koymayacağım, meyve koymayacağım. Üzüm, incir ve kayısı gibi şeyler koymayacağım. Sadece üzüm atacağım, fındık koyacağım, şekerini koyacağım. Bu şekilde ilerleyeceğim. Suyunu koydum. Buğdayların pişmesini bekleyeceğim. Buğdayımı akşamdan yıkadım. Bunun en önemli noktası buğdayınızı yıkayıp o sarı suyu akana kadar iyice yıkamanız gerekiyor. Yıkadım. Onları da ıslattım. Nohutumu, fasulyemi de ıslatmıştım akşamdan. Onları haşladım şimdi. Tekrar birleştireceğim. yüz elli gram üzüm koyacağım. Üzümümü sıcak suda ıslatacağım. Bu sırada buğdayların pişene kadar bu da sıcak suda yumuşamasını istiyorum. Şu şekilde. Eğer siz içine koyacaksanız incir ve kayısı, yüz elli gram incir, yüz elli gram kayısı, onu da küçük küçük doğrayıp bu şekilde hepsini sıcak suyun içerisine bekletmeniz gerekiyor. Buğdaylarım pişti. Şimdi iki su bardağı nohut, iki su bardağı fasülye, yüz elli gram üzümümü atıyorum içine. Ve bunu bu şekilde on beş dakika pişireceğim. Kaynatacağım daha doğrusu. Bu şekilde. on beş dakika kaynattım. İçine fındık attım bir su bardağı. Şimdi de üç su bardağı şekerimi ilave ediyorum. Damak tadınıza göre değiştirebilirsiniz. Ben kuru meyve koymayacağım için şekerini bir tık fazla koydum. İsterseniz kendi damak tadınıza göre yapabilirsiniz. Şimdi bir buçuk su bardağı sıcak süt koyacağım. Bir buçuk su bardağı sıcak sütümü de ilave ediyorum. Ve on beş dakika daha kaynatacağım. Evet arkadaşlar, aşuremin son hali gerçekten harika oldu. Çok güzel oldu, lezzetli oldu. Kıvamı çok iyi. Yapan herkese afiyet olsun şimdiden. Ellerinize sağlık. Beğenip ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın.